Merhaba arkadaşlar.
Bu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Buradan.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Buradan. Buradan.
Bugün evet Hello Neighbor oynayacağız.
Buradan. Buradan Kazım Usta oynuyoruz. Hello böyle oynuyoruz. Kazım Usta oynuyoruz. Yani hello böyle.
Hello Neighbor.
Bıyıklı Kazım Usta. Bıyıklı Kazım Usta.
Hello Berry. Hello ne? Ne oynayacağız?
Bıyıkları kalkan.
Ne bu oyunun ismi? Hello.
Hello Neighbor.
Hello Berry.
Hello Neighbor.
Hello Neighbor.
Arkadaşlar buradan Hello Neighbor.
Whenever, wherever, Hello Neighbor.
Arkadaşlar buradan Hello Hello.
Neighbor oynayacağız ama iki. Hello Neighbor iki değil mi? Söyledik.
Ha ha içi içi içi.
Hemen başta ne diyoruz? Kanalımızın adı Çocuk Oyunu.
Çocuk oldu.
Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyin.
Ay.
Oo, dur.
Da orada pipi.
Bildirimleri de açın. Her gün paylaştığımız videolardan haberdar olun.
Ah, arkadaşlar. Arkadaşlar biz arkadaşlar bizim adım arkadaşlar bu onu da bizim adımız olsun.
Evet. Şimdi bak, oynarken kafanı bir yukarı kaldır. Öyle anlat. Yere bakıyorsun. İnsanlar yeri, yeri görüyor, seni dinliyor. Etrafını göster, konuş ondan sonra.
Arkadaşlar bakın.
O ne? Postacı mı? Polis memuru.
Arkadaşlar bakın bu polis. Polis bir şey söyleyeyim.
Hı hı. Kaç.
Yani polis. Ya neden ya?
Şimdi bir oyunu anlat bakalım. Ne oluyor? Ne olacak? Ne yapacağız?
Arkadaşlar bakın polis. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın çocuk.
Olay mahalli.
Arkadaşlar bakın gördünüz mü? Çocuklar burada bir şey çizmiş. Sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, zıpla.
Hı hı.
Ha.
Hı hı.
Bu yapmış.
Başlayalım artık ya.
Arkadaşlar bakın şuralara da yapmışlar.
Başla. Neden başlayamayacağız herhalde böyle.
Oha.
Sen bayağı bir oyalayacaksın bizi.
Arkadaşlar bir tane polisin evine bebek bulacağız.
Biz bu oyunda gazeteciyiz.
Evet.
Gazeteci olduk.
Arkadaşlar adımız ne olsun bu onu da benim.
Hello Neighbor'ın ne yaptığını araştıracağız. Neydi ismi? Peterson mıydı adamın ismi bir şeydi.
Arkadaşlar adım, arkadaşlar bu onu da adımız ne olsun biliyor musun? Skeletex olsun.
Ver ben biraz devam edeyim istersen.
Olsun.
Sen burada kaldın.
Arkadaşlar.
Bir başlayalım oynamaya artık hadi.
Şuralara kaçtım polis yok.
Oynamaya başlayalım. Başla bakalım.
Çabuk değil, çabuk değil, çabuk değil.
Dikkatli oyna. Etrafa hep bak.
Hı hı.
Nasıl? Nedir? Hangi, ne anladın? Neye cevap verdin?
Ay.
Aynı yer neresi? Burası mı? Oo, bu geldi başa bir dön. Evet, seninle böyle oynanmaz. on saatte yapamayız bir yere.
Şimdi bunu aldık, tamam mı? Çıktık bak. Yani şimdi hızlı olacaksın. Çıktık, tamam mı? Gidiyoruz.
Aa, orada kız bebeği var.
Aa,
Korkuttun mu?
korktum çok. Çok korktum.
<laughs>
Ben de arkadan dolaşayım. Şuradan gelebilir mi? Allah'tan bu polis çok şey değil. Peşimizde dolanıp durmuyor.
Baba neden o bizi?
Çok da umursamıyor. Şurası değil mi? Tamam ha. Buraya mı koyacağız, öbür tarafa?
Hı hı.
Ha, koyduk, tamam. Şekli önemli değil. Bu kadar da değil ya. Şuradan tabakla alalım mı? Kırarız adam kafasını. Kapatalım. Elektrik parası çok gelmesin adam. Başka ne var? Ne yapabiliriz? Gidelim buradan.
O saati çalma. O saati pış.
Burayı kapatalım. Delil bırakmayalım arkamıza. Nerede bu? Amerikan polisi. Ne yapacağız acaba şimdi? Hı? Bak bir. Defterimiz, kitabımız vardı. Bir şey vardı. Açıyorduk, içinden çıkarıyorduk. Bir, dört, sekiz. Kasaya mı koyacağız acaba? Kasanın şifresini boşuna.
Hayır bak. O kasada anahtarı buldum. Orayı, o kapıyı açtım.
Öyle mi? Sen ya bir şey mi yaptın burada?
Hı hı. Evet.
Öyle mi?
O sayı televizyon alamaz.
Bu ne? Televizyon. Açsak onu ses yap.
Açalım açalım dur.
Ses yapsın gelsin oraya, biz de başka yerlere gelelim. Hı? Ha burayı açtın sen.
Aa, git ya, gitme dedim.
Acaba nerede? Ne? Dur bir saniye, bağırma.
Ya gitme dedim.
Bağırma, ne diyorsun? Nereye gitme?
Ya izleyeceğim.
E, tamam söyle. Bağırıyorsun da anlamıyorum dediğinden bir şey ki. Al ne izleyeceksin? Al izle. Geldi. Nereden geldi?
Kazım Usta.
Arkadan mı geldi? Aa kaç.
Kapat. Kaç, kapıyı aç, kaç.
Kaç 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 kaç. Çok heyecanlı, çok heyecanlı, kaç.
Kapıyı aç.
Kaçabildik. Başka bir yere gidelim mi?
Olay mahalli, evet. Bu olay mahalli şurası gibi gözüküyor sanki. Ha? Şuralarda bir şeyler olmuş olamaz mı? Hı?
Baba az bana ver. Aa, bana verir misin? Oynamak istiyorum.
Tamam, bir saniye vereceğim. Bu polisin orayı bir araştırma.
Aa baba dur. Baba dur.
Polisin orayı bir araştır geleyim sana, olur mu?
Araştırma olur mu? Sonra araştırırsın.
Son kez, son.
Olur mu? Olur mu?
Dur.
Olur mu?
Oyunu duyamıyoruz. Dur.
Bilmiyorum.
Burayı algılayabiliyor mu? O kadar çalışıyor mu kafası? Bak karşıda şey var, ahır var.
Karşıda burada bir pipimiz var.
Şuradan girebiliriz. Buradan girebilir miyiz?
Orası, orası kapalı. Wow, çok tatlı.
Adam biz nereye gidersek o da oraya geliyor.
Orası kapalı. Orası kapalı. Bana ver onu.
Vereceğim, biraz bekle. Polisin evinden çıkıp sana vereceğim.
Yaptım. Orayı aç.
Şuradan bir saniye. Sessiz ol. Şuradan yukarı gidiliyor mu?
Aa, dedim ya, onun bir tane olay için makas lazım.
Aa, yakaladı beni. Elimdekileri de almış mı o şu anda? He? Elimdekileri de aldı mı? Aldı. Şeyi aldı mı? Şu Hello Neighbor'ı koymuştuk. Onu, onu da aldı. Oo. Ne yapacağız? Bir daha mı alacağız onu?
Hı hı.
Polisin geldiğini nasıl anlıyoruz? Sesten mi? Yok.
Ay üzüm gördüm. Ha. Üzüm gördüm. Lan ya nasıl inmendi ya?
Dur.
Tamam. Bak. Orası kapalı.
Şu etrafa bir bakalım. Bu, bu ne?
İyi. Dur bana. Şşş. O klası O klası.
Bir saniye.
Lan saklanma.
Tam geliyordu diye.
O klozetin içine bak dedi.
Neyin?
Neden bakmadın?
Klozetin içinde bir şey mi var?
Aha.
Var.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Şu dördü alalım. Bir vardı bir yerde. Nerede? Burada mıydı?
Hı.
Biliyorsan söyle.
Bu Hello Neighbor'ı buraya mı koyalım?
Ha.
Nerede? Bu adamı nasıl seçeceğiz? Hani Hello Neighbor? Elimizdekileri nasıl görüyoruz?
Aa, aa, dur bak bak bak. Şu böyle yapıyor, bir de böyle yapıyor.
Ha çanta. Ha tamam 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 ver bana ver bana hemen.
Gördün mü? Öyle işte, çok basit. Gördün mü? Çok basit işte.
Ha tamam. Y tuşu yani Y tuşu.
Aha, Y tuşu.
Iı, attım onu. Nereye attım? Nereye gitti?
Hmm.
Allah bilir nereye gitti. Şu mu?
Hı hı. Tık yapmalısın. Tık. Hemen tık yapıp bırakacağım.
Ee,
Ya hemen bak. Beni diyor mu? Bak. Hani hep bak. Hemen tık yapıp.
durmuyor ya bu. Nerede? Ayağımın altında mı? Şöyle eğilerek koyayım. Şuraya değil mi?
Evet.
Oo. Ne kadar zordu bu. Oyunda bari yap Müslümanlar yapın şu koyma işini kolay.
Bak bana ver. Bana ver bak. Bana ver.
Müslümansa. Baksana olmuyor.
Bana ver.
Nerede? Dur bir saniye. Sana vereyim. Ben öyle git. Adam kayboldu.
Adam kavruyordu.
Nereye gitti? Oo uçmuş. Polis şimdi gelir. Polis şimdi gelmek üzere. Şöyle koysam ha oldu.
Oldu be.
Gidelim şimdi. Aa, düştü.
Ona demeyecektin.
Tamam çıktım.
Oo.
bir ile sekiz de vardı. Neredeydi? Beren. Bu da ki.
Bak orada bebek var ama kilitli. Orayı anahtar bulup açacağız. Bana verir misin?
bir ile sekizi de bulayım. Buradan çıkalım sana vereyim.
Tamam.
bir burada.
Orada. Ben beni görmedim ya.
Geliyor. Dur. Dur. Oyunu duymuyorum. sekiz neredeydi? sekizi biliyor musun?
Ha ha biliyorum.
Nerede? Hah burada.
Orada.
Tamam şimdi gidiyoruz. Bunların içine atıp kilitlesek mi burayı?
Aa, istemiyor soruyu.
Şuradan görmesin beni.
Baba bak sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam al vereyim sana şimdi. Gidelim karşıya hadi. Buraya girmeyelim daha.
Bana ver.
Hı.
Bak.
Bak yerde top var, araba var.
Aa!
Hı hı.
Hayır hayır bak. Bak. Bir tane çocuk onu arıyordu.
Evet.
Sonra biz öyle.
Ayak izleri var bak. Geri gel. Geri gel bak. Ayak izleri vardı.
Nerede?
Gel geri. Geri. Beren geriyi de mi unuttun? İleri git şimdi. İleri git. Anlamıyorum. Ne yapıyorsun? Beni mi dinliyorsun? Başka bir şey mi yapıyorsun?
Ya ama ya sen bırak bir.
Ama nerede dedin? Ben de sana cevap verdim.
Bak şurada zıp zıp var.
<laughs>
Bak şurada veciden var.
Ha evet. Tamam, zıplayalım, merdivene çıkalım. Zıpla. Bir daha. Bir daha. Hoppa.
Bak.
O merdiveni aşağı kaydıramıyor musun? Oo, çocuğun ağaç evi. Yan çatıya çıkabiliyor musun? Aa,
Hop. <laughs> Gördün mü? Yere düştüm.
yerle bir oldu.
Yere düştüm. Dur bir daha yapalım.
Hı hı.
Bir daha zıpla oğlum.
Bir daha.
Yes!
Evet. Şu bacadan girsen, onları bence bir yerde biriktirsek şu elimizdekileri.
Oh be. Oo!
Yürü bakalım.
Bak sonra da buralara deliyorum.
Tamam, git bakalım.
Bak çok dikkatli olmam lazım biraz.
Gazeteciyiz, araştırmamız gerekiyor. Biraz düşünmek gerekiyor.
O. Bak şurada makas var.
Hmm.
Bura, o, ben açmış.
Kapat önce kapıyı.
Aa, dilemedim.
Kapat önce. Kapat. Geç karşıya. Şimdi aç.
Bak. Bak makas.
Ha, tren. Hmm. Ha, makas. Ver bana yapayım ben burayı. O ne? Ha, açıyorsun, kapatıyorsun.
Tutmuyor. Sekizi buralara koyayım mı?
Ne? Bu çok uzak burası.
Sekizi.
Başka bir yere koyarız onu. Buraya koyduk mu ağaca çıkmak için? Oo. Ver yapayım o şeyi.
O makası.
Neydi bu?
O makası.
Bunu mu yapacaktık? Makası?
Hı hı. Makas.
Makası mı alacağız?
Hı hı. Sekiz alalım.
Ha, sekizi koyup mu alacağız makası?
Hı hı. Tren de öbür taraf.
Hayır, elimizde yer mi yok?
Bir, iki, bir, sekiz, üç, dört.
Elimizde ha yer mi kalmıyor? O zaman bu sekizi şuraya atalım mı bahçeye doğru?
Atalım.
Şu
Ama yoksa kaybolur bence.
zıp zıpın oraya atayım. Bak izle, nereye gitti? Oraya. Gördün mü? Bak zıp zıpın yanına gitti. Şurada bak. Gördün mü?
Dostum ben onu dedim.
Tamam.
Bir atmayalım.
Öbürleri dursun.
Biri tut.
Makası, hani makası almıyor.
Makas alamayız.
E niye uğraşalım?
Hayır onu çıkamıyor.
Buradan yukarı çıkıyor mu? Yok. Şunun elini mi oynatacağız?
Aha. Yaptım.
Böyle.
Oldu. Bak. Beyaz diyor, görüyor musun? Bu oldu. Ha oldu, tamam. Hadi gidelim şimdi. Onu oraya koyduk. Başka ne yapacağız? Şunu çekelim bu tarafa. Buradan çıkalım bence. Aa bak burada bir şey var sana.
Dur aşağı atlama.
Merdiveni açtım bak.
Aa, artık, artık istediğimiz gibi çıkabiliriz.
Evet. Ah elim. Elimi yoldum.
Ay.
Dön bakayım. Aşağı değil. Aşağı değil. Merdivenden insene bir alt kata. Kızım merdiven açtık. Boşuna mı açtık? Gir içeri. Merdivene. Atla aşağıya zaten üstüne alıyor musun? Tutuyor. Bravo. Oo, güzel görsel. Bak bakayım aşağı düşme. Şuraya bir etrafı ara. Aa tamam, buradan çıkabiliriz bundan sonra. Zıplamaya gerek yok.
Evet.
Bak etrafına bir. sekizi al oradan. sekizi koy, hepsini yan yana. Bir yere koy. Bak bu bunun yanına koy diğer rakamları da. Belki lazım olur.
Ya göremiyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ya yüremiyorum.
Ha, yürüyemiyor.
Ya çirkin yürüyorum.
<laughs> Dur bakayım. Tamam. Yani biraz yürüyebiliyorsun şu anda. Zıplama tamam daha. Eyvah. Sen bir şey yapmayınca ben aldım. Ben bir şey yapmayınca da sen aldın. Vereyim sana. Bak buraları araştır sen.
Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Sana bir şey bulup alacağım. Ah! Alacağımmış sadece. Hani Toma, Toma, Toma vida.
Tornavida değil şey. Levye. Kır, kır onu, orayı levyeyle açılmıyor mu?
Aa!
Yok.
Hayır, ben kırdım orayı. Oradaki şeyi de aldım.
İçeri gir. Daha içerisi yok mu?
Bak, Tazmusta bulan.
Beren.
Ya dur, ısırayım.
Daha içerisi yok mu? İyice içerisini ara da sonra istediğini göster.
Baba bak Tazmusta demişti burada bizi e diye burada öldürmüştü.
Ha, öyle mi? Hmm.
Evet.
Aa, bak deniz.
Buradan belli ki geçiş yok.
Deniz. Bak şurada ev var. Aa, bulutlar. Ağacı bulut yok. Oha, ev yok. Bu bulut bu. Sabun gibi benziyor.
Hı hı.
Evet. Zıpla. Ya zıpla zıpla. Ha. Hızlı koşma var. Bak şu hızlı koşma. Hop.
Benim anlamadığım polisi ha, buraya geçebiliyor musun?
Ah!
Git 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 ileri. Git, geçtim madem git.
Bak.
Devam et bakayım. Şu yeşil eve girebiliyor musun?
Ben ödülemiyorum.
Tamam. Neye?
O işe O bilemedim.
Bitti mi? Yol mu bitti burada? Bitti mi? Tamam git. Şu yeşil yandaki yeşil eve. Burası ne? Bizim geldiğimiz yer mi? Ha, bizim geldiğimiz yer. Eve gir kapıdan.
Bak dilemiyor, dilemiyor.
Denedin mi? Denedin mi?
Bak, ay göstereyim sana, göstereyim.
Göster bak. Göster bakayım. Ha bu şey.
Bak, kapalı gördün mü?
Gir. Tamam orası hiç girme.
Neden ama dedin öyle bir şey?
Şu taraf. Şu taraf, şu turuncu ev. Geldin. Oralara gidiliyor mu?
Şuradan atayım.
Hı hı. Biraz daha devam et. Çık merdivenlerden. Etrafına hiç bakmadığın için hiçbir şey görmüyorsun.
Burası bizim evimiz.
Öyle mi? Bizim evimiz mi orası?
Evet, evet.
Tiyatro gibi aynı.
Aa bak biz çocukken böyleydik.
Evet.
Evet. Bak tazmotlarında böyle kızı vardı. Bir de böyle çocuğu vardı. Oh. Burada bir şey duruyor. Durmuyor. İzledim.
Aç bakayım.
Kim? Kalamaz ki.
Belki ipucu veriyordur.
Aa!
Karga.
O Tazmos'un kapısı. İzlemek istiyorum. Sakın koşmayın. Arkadaşlar bir tane televizyon buldum.
Aa, kız kardeşi düştü ya, öldü.
Ama ölmemiş. <gasps>
Aa, ölmemiş.
Ölmedi. Arkadaşlar, arkadaşlar bir tane televizyon izliyorum. Televizyonu nasıl buldum?
Anlatıyor bak.
Aa köpek.
Ne yapıyor köpek? Gördü her şeyi çocuk.
Ne oldu? <gasps> Oh my god, nasıl atlamadı öldün mü? Ha, bu kadarmış. Arkadaşlar.
İlginç şeyler olmuş. Dur bakayım.
Arkadaşlar.
Dur, izleyelim. Yani şey, görüntüyü geçme, konuşabilirsin.
Oo, arkadaşlar.
Kız kardeşiyle şey.
Of, kurtardı.
Evet, kaçtılar.
Tazım Usta evin, Tazım Usta çocukların evi bilmem onu göremediler. Ha, o da
Ha, o kapı kilitli. Oradan çıktılar. Ha, o yerden çıktılar. Bizim açamadığımız yerden çıktı çocuklar, kaçtılar. Anladın mı?
çok zor mu çıktılar? Çok zor mu çık kaçabildiler?
Hı hı.
O çok mu kızdı? Ben kapatayım. Lan burası ne?
Evet. Yavaş yukarı çıkacaksın zıplayarak. Önüne bak. Heh.
Sen çıkamazsın. Hmm.
Burayı düşer mi buradan aşağı acaba?
Dur.
Al.
Dur. Dur bana ver. Arkadaşlar dostlar üstüne çıkıyor. Ama başta birisi.
Heh. Bakarak etrafına.
Oh my god. Lan.
O gözetleme kulesine, radar istasyonu. Çık bakalım.
Lan çok büyük bu evimiz.
Çok güzel.
Wow.
Wow. Tırman bakalım biraz daha.
Wow.
Bir bakarak sıkıştın orada ya, o yüzden.
Wow. Bir dönemedim. Ay tamam. Arkadaşlar.
Onlar ne? O üstlerinde portakal mı, elma mı var? Bir şey var.
Oha.
Lamba mı var? Kaldır kafanı bakayım biraz.
Ya of.
Şuna bak. Şunda tutacak yer var mı? Şu. Şunda. Çevir. Biraz daha yukarı. Yok mu? Tamam, git.
Arkadaşlar bakın, oha. Çok hızlı çıkacağız. Lan ne kadar çıkacağız? Söyle abi.
Çık. Oo, kameralar burada.
Huu.
Düşme aşağıya. O kameraların kırmızı yuvarlak şeyini dokun bakayım.
Oha be.
Kameralara dokunan müdahale edebiliyor musun? Hayır.
<laughs> Videonun son sonuna dedik ve biz evet.
Videomuzun sonuna geldik. Evet, yeter.
Ve videomuzda kanalımıza Benim bir merak etmeyi unutmayın.
Ne olmayı, kanale olmayı mı?
Abone olmayı merak etmeyin.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın, değil mi? Bildirimleri de açsınlar mı?
Aslında
Çünkü yeni videolarımız geldi mi haberdar olsunlar, değil mi?
evet.
O zaman hadi kapat videoyu, gidelim.
Olsun. Olsun arkadaşlar. Ben
Ama bak arkadaşlarım, senin aklın başka yerde.
arkadaşlar bakın.
Hı.
Size birkaç video göstereyim. Arkadaşlar size birkaç video göstereceğim. Şimdi de abone olun sakın.
Hı.
Ben arkadaşlar arkadaşlar size birkaç resim atacağım yarın.
Ha, resim. Hı.
Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Onun yanında.
Hı hı.
Evet.
Bye bye.
Yoksa kaybolurlar maalesef. Maalesef abone olmayı ve like atmayı unutmayacaksınız. Çünkü yoksa videolar kaybolur, tamam mı?
Tamam. He, tamam, anladım. O zaman
Arkadaşlar videomun sonuna geldik.
bitti. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.